Karaciğer vücudumuzda şu şekilde duruyor. Ligamentlerinden başlıyorum. Ligamentum falciforme hepatis. Ligamentum falciforme hepatis ligamentum coronariumlara dönüşüyor. Ligamentum coronariumlar ligamentum triangulare sinister ve ligamentum triangulare dexter'i oluşturuyor. Şurası ligamentum teres hepatis. Bu fissurun içerisinde ligamentum venosum var. Ondan sonra loblarına geçiyorum. Lobus hepaticus dexter, lobus hepaticus sinister. Şurası lobus quadratus, şurası lobus caudatus. Ondan sonra fissurları. Fissura sagittalis sinister burası. Sulcus sagittalis dexter de burası. Ondan sonra şu fissura ligamentum venosum şurası. Fissura ligamentum venosum'un içerisinde ligamentum venosum var. Şurası da burası direkt ligamentum, hani buraya iğneyi batırdığı zaman ligamentum teres hepatis diyeceğiz ama bu da fissura ligamentum teres hepatis'in içerisinde kalıyor. Ama buraya iğneyi batırdığı zaman fissura ligamentum venosum diyoruz. Ligamentum venosum bunun içerisinde kalıyor. Burayı sordukları zaman da fissuru sormuş oluyorlar. Ondan sonra şurası tuber omentale, şurası processus papillaris, şurası da processus caudatus. Şurası peritonsuz alanların hepsine area nuda deniyor. Şurası area nuda. Bu vesica biliaris'in altında kalan fossa vesica biliaris de area nuda. Şu porta hepatis'in bulunduğu yerde area nuda. Bu porta hepatis'te bulunan yapılara geçelim. Şurası vena porta hepatis, şu arteria hepatica propria. Ondan sonra şurası ductus hepaticus dexter, ductus hepaticus sinister. Bu ikisi birleşerek ductus hepaticus communis'i oluşturuyor. Ductus hepaticus communis de şurada bulunan ductus cysticus'la beraber birleşerek ductus choledochus'u oluşturuyor. Ondan sonra şurası vesica biliaris. Burası fundus vesica biliaris, corpus vesica biliaris, burası collum vesica biliaris. İmpresyolara geçiyorum. Impressio suprarenalis, impressio renalis, impressio colica dextra. Şurası impressio gastrica, şurası impressio özefagia, şurada da duodenal impressio var, impressio duodenalis. Şurası vena cava inferior. Vena cava inferior'u kaldırdığımız zaman bunun altında kalan parçada sulcus vena cava diye geçiyor.